Hepinize merhaba arkadaşlar. Yapımcının adresi Özyıl Yapımcılığa hoş geldiniz. Bugün bir arkadaşlar PES 13'teyiz. Nostalji. Bayağıdır video gelmiyordu. Aslında benim için değil sizin için bir nostalji olacak PES 13. Çünkü ben bayağıdır oynuyorum. Video çekmeyi unuttum arkadaşlar. Resmen unuttum. Az önce bir çekeyim dedim. 50 dakika oldu video. Ben o dakikayı da atamam. Arkadaşlar bir aydır video gelmiyordu. Hiçbir film çalışması yapmadık bu esnada. Kanala bakmadık. Hiçbir çalışma yapmadık resmen. Yani öyle boş boş geçti yani. O yüzden çok diyecek bir şeyim yok. Kanal videosuz kalmasın. Sesimi duyun diye çekiyorum videoyu. Şöyle bir gösteri maçı atacağız. Hop, müziği kısalım. Aa, düzenleme değil ya. Heh. Maalesef arkadaşlar müziği kısmak zorundayım. Çünkü telifli bildiğiniz üzere Mimosa'yı duyamayacaksınız. Şampiyonlar Ligi bir gösteri maçı atalım. Şöyle. Ben Galatasaray alayım. Real Madrid verelim karşı tarafa da. 3-2. Alırız inşallah. Nerede la? Şampiyonlar Ligi'nde nasıl Galatasaray yok ya? Nasıl yok? Bir saniye. Harbiden yok mu? Ana. Yok. Nasıl yok ya? Neyse. Evet. Şimdi orta seviyeye çekeceğim. 10 dakika. Sakatlıklar açık. Tamam, mükemmel. Uzatmalar açık. Penaltılar açık. Tamam. Şöyle bir stat seçelim. Türk Telekom Arena. Şöyle diğer statları da göstereyim. Şükrü Saraçoğlu var. İnönü. Avni Aker. Rize falan. Biz Türk Telekom Arena'yı alalım. Mevsim kış. Top türü final topu değil ya bu top. Şöyle bir oyun planına girelim. Nasıl? Bir dakika ya. Hı. O da değil. Sabri aslında da neyse tamam. Evet, kadro mükemmel duruyor. Sol beke bir tek Hakan Malta yerine Riera'yı alsak daha iyi olacak sanki. Semih Gökhan Zan ne alaka? Dani var. Dani'yi alalım. Hatta harbiden. Tamam, Umut'u ilerleyen dakikalarda sokabiliriz maça. Elmander, Drogba falan. Karşı takım biraz sıkıntılı. Ama neyse, haydi bakalım. <laughs> Karşı takım sıkıntı. Evet, maalesef Şampiyonlar Ligi marşını duyamıyorsunuz. Çünkü telifli. Evet.
Ben spikeriniz Hasan Mustan ve yanımda yorumcumuz Ali Kerim var.
Başlıyoruz. Evet, Hasan Mustan, Türkçe spiker.
Bizlere ayrılan bölümde yerlerimizi aldık. Son kontrollerimizi yaptık. Evet, tekrar herkese merhabalar.
Bismillah.
Sesimizin ulaştığı herkese merhabalar. Evet, her zaman olduğu gibi yerimizi aldık bakalım.
Sabri.
Sabri.
Selçuk'un koşuyor onunla.
Selçuk İnan.
Hayda.
Aklındakini uygulayamadı ve kaptırdı topu.
Kapatın abi Ronaldo'nun önünü. Çok güzel. Benzem.
Destek bekledi. Kademe yerleşemedi. Atak tehlikeli olabilir. Akıllıca bir düşünce, nefis bir pas attı.
Drogba'ya. Drogba.
Kaleye!
Drogba.
Şut ve gol!
Mükemmel. İlk dakikalardan golü bulduk. Gerçi orta seviye olduğu için muhtemelen ama neyse.
Müthiş yetenekli bir oyuncu gerçekten de.
Of.
Jeneriklerden uzun süre inmeyecek bir gol attı.
Güzel golü ama.
Harika gerçekten, olağanüstü.
İyi cezalandırdık. Felipe Melo.
Golle başladı mücadele.
Schneider.
Kısa paslarla atağa hazırlanıyorlar.
Muslera.
Topla buluşan Marcelo. Drogba topun geçmesine izin vermiyor.
Burak. Schneider'in koşu yoluna.
Hem ara pası hem havadan nefis bir düşünce.
Ah be. Ulan Schneider.
Çok iyi girdiler kale önüne ancak son vuruş gol getirmedi. Schneider, evet, bir asisti var maçta.
Casillas. Gerçi o maçta şey vardı kalede.
Ve Marcelo
Diego Lopez'in olması lazım.
pas yerine ulaşamadan araya girdi ve kesti.
Khedira. Hayır.
Şut!
Vurmasan.
Kasıtlı bir müdahale ve faul.
Oo, Ronaldo ne yaptı? Sü. Ver Semih'e. Hocam.
Raul Albiol.
Çok güzel Semih.
Selçuk İnan. Burak Yılmaz.
Burak.
Şimdi Riera. Bir orta kale önüne. Orta kalecinin eldivenlerinde mıknatıs gibi çekti topu adeta kaleci.
Tüh. Modric.
Topla buluşan Modric.
Ya of. Yapma.
Ronaldo! Oo, tam zamanında girdi araya ve hata kestiler.
Güzel güzel güzel. Muslera iyi.
Raul Albiol yaptı ortayı.
Kime la? Ya ben onu atmadım ki ya. Hamit'e atmıştım ben.
Şimdi Khedira.
Hadi.
Khedira. Bir şut.
Ya.
Nefis bir dribling yaptı ama net pozisyondan faydalanamıyor.
Dışarıda mı? Aa dışarıda. Atamadı. Vay be. Ben de yapabilirim. Oo, Semih'le yapıyor. Ah.
Raul Albiol.
Raul Albi.
İçeri baktı.
Böyle bir oyuncu mu vardı o zaman Real'de ya? Unutmuşum ben.
Kritik müdahale, çok önemli bir hamle yaptı orada ve şuta izin vermeden tehlikeyi uzaklaştırdı.
Selçuk İnan. Snyder.
Şimdi Schneider.
Hamit. Gördü kaleyi.
Hamit. Vuruşu kaleyi bulmadı. Çok yakın ama dışarıda.
Çok enteresan bir pozisyondu.
Hamit Altıntop. Alacağız alacağız. 3-2 olsa güzel olacak bu arada.
Ve Sergio Ramos.
Semih.
Modric.
Fabio Coentrao.
Attı şutu. Araya bir pas tehlike yaratır.
Ya hayır.
Affetmedi ve gol!
Yedik.
Gol! Gol! Real Madrid bu golün ardından beraberliği yakalıyor.
Güzel olmadı yememiz.
Mourinho'nun ekibi müthiş bir geri dönüş yaşadı ve maça tekrar tutundular.
Ama alacağız hadi. Mourinho.
Böyle bir oyuncuya böyle Konya Ovası gibi boş alan verirsen cezanı keser, öyle değil mi hocam?
Drogba'ya niye atıyorsun ama? Konya ovası mı ya Hasan Mustan?
Evet, haklısın.
Ne alaka ya?
Mücadeleye eşitlik getiren golün ardından santra yapıldı. İyi hareketlendi. Araya girdi ve kazandı topu.
Haydi Burak. Tüh. Yapma.
Bir şut. Attı şutu ve gol! Rakibe asıl darbe bu gol oldu. Zaten ezici bir üstünlükleri vardı sahada ve bu golle birlikte rakibin ümitlerini söndürdüler.
Bak ha Hamit'e ama öyle verme o pesi.
Adeta zincirlerini kopardı geldi ve müthiş bir gole imza attı.
Ronaldo vs Sabri. Helal lan Sabri. Ronaldo adamla dalga geçiyor ya.
Real Madrid bu golle öne geçtiler.
Sabri koş Sabri.
Fark bir gol. Uzaklaştırıyorlar topu. Müdahale tam zamanında geldi.
Çok güzel.
Taca gitti top.
Riera.
Ceza sahasına şöyle bir baktı. Güzel bir orta düşüncesi ancak defans ortanın hedefe ulaşmasını engelliyor.
Haydi Sneijder. Of. Offside yok.
Harika bir pas, kaleye bakıyor. Attı şutu kaleye.
Ya Drogba. Nasıl ya? Bu PES 13'te ha o sıkıntı var değil mi?
Kaleyi gördü, vurdu ama gol gelmedi.
Oradan atamıyorlar.
Schneider.
Schneider.
Vuruşu isabetli ama kaleci başarılı.
Tüh.
Böylesine kapalı bir savunmaya karşı pek varlık gösteremediler. Fazla şut pozisyonu bulamadılar açıkçası. Ama uzaktan şutlar bunun için bir çözüm değil bence.
Schneider pas için boşluk arıyor.
Ah be.
Taç kullanılacak, uzun atarsa korner etkisi yaratabilir.
Uzun atmayacağım ama. Niye dönüyorsun ki arkana ya?
Yerinde ve zamanında bir müdahale ve uzaklaştırdılar.
Hayır. Güzel. Hamit Altıntop.
Hamit ve Drogba. Schneider.
Oş.
Şutu direkt kurtardı. Kaleci bile hamle yapamadı ama direkt gole izin vermiyor.
Çok güzel vurdu bu arada ya. Schneider be. Lan ha bu adam.
Gerçekten de büyük şanssızlık. Direğin azizliği.
Schneider ha.
Şutu attı, ben gol dedim açıkçası. Yalnız 90'a da gidiyormuş.
Güzel vurdu valla.
Yine gole çok yaklaştı ama yine şans yanında değil.
Ulan PES 13 en iyisi vallahi billahi.
İleri oynadı.
Hadi Drogba.
Schneider. Mermili bir şut uzaktan.
Selçuk.
Düdük ilk yarıyı sona erdiriyor. Evet, ilk yarı 2-1 sona erdi.
Babam geldi.
İki takım da hırslı ve istekli, bol gollü bir mücadele olacak gibi.
Evet, ilk yarı 2-1. İkinci yarıda almamız lazım.
İkinci yarı neler getirecek birlikte göreceğiz.
Bir değişiklik yapmayacağım. Amrabat'ı alsak mı? Tamam, Burak yoktu o maçta bu arada. Amrabat'ı alacağım. Hadi bismillah. O maçta ikinci yarı coşulmuştu ha.
Türkçespiker.com iki takıma da başarılar diler.
Hamit. Drogba bas.
Şimdi Modric.
Of. O geçseydi çok güzeldi.
Pasın yolunu kesti ve aldı topu. Fabio Coentrao.
Bırakma Sabri. Ronaldo'yu çok güzel.
Karşı atak şansı. Ara pası. Pas geçmedi.
Ah be, geçseydi o.
Uzun bir top ileriye doğru. Şimdi Khedira. Presi görünce geri oynadı. Hamit.
Ronaldo basıyor Hamit. Hadi Hamit. Schneider.
Müthiş bir pas. Gol pozisyonu.
Ya Schneider ya.
Vuruşu gol olmadı.
Sen nasıl atamıyorsun abi böyle şutları?
Enfes bir ara pasıyla net pozisyon yakaladı ancak vuruşunda Top ağlarla buluşmadı.
Sneijder'in o maçta bir iki net pozisyonu vardı, kaçırdı ha.
Gole çok çok yaklaştı. Burun buruna geldi hatta ama mutlu sonla bitmedi atak.
Tüh.
Pasın geçmesine izin vermiyor.
Çalımı nasıl atar? Gerçi pas çalım atmaya çalıştım defansta Pepe ama.
Araya girdi ve aldı.
Haydi Sabri, haydi Sabri. Of.
Ve köşe vuruşu.
Helalsin be Sabri.
Ortası ceza sahasına.
Vurur.
Modric.
Geliyor, hah.
Khedira yaptı ortayı.
Helalsin Muslera.
Topla buluşan Sneijder.
Sergio Ramos kesti topu.
Sergio Ramos. Şimdi Essien. Ve Raul Albiol.
Selçuk. Ya Raul Albiol diye bir oyuncu var mıydı o zaman? Ben hatırlamıyorum ya.
İkinci yarının ilk 15 dakikası geride kaldı. Sneijder rakibin pozisyonunu bozmak istedi ancak ayarı kaçırdı biraz ve faul.
Ya.
Orta!
Uf, güzel kestik aslında da.
Modric.
Güzel ceza lan.
Çok şık ve klas bir pas.
Drogba.
Pası aldı.
Verdi Selçuk.
Sneijder'e doğru uzattı pası.
Şimdi. Haydi Sneijder. Yetişemedi ya.
Karşı atak şansı olabilir şimdi. Raul Albiol. Topla buluşan Pepe. Modric. Aradan bir pas düşüncesi. Bir şut.
Çok güzel.
Son anda bir müdahale geldi ve ataktan sonuç çıkmıyor. Marcelo.
Marcelo.
Çok seri bir oyuncu. İçeri çeviremedi topu. İkili mücadelede topu kaybetti.
Of. Drogba. Haydi yenilmeyelim ya.
Sergio Ramos. Şimdi Modric. Ama hedefe gitmiyor top. Kestiler. Savunmanın arasına pas düşündü.
Amrabat.
Gol pozisyonu. Affetmedi ve gol! Gol!
Güzel.
Gol! Skor tabelası beraberliği gösteriyor.
Amrabat kel değil miydi ya?
İki takım da maça yeniden başlıyor diyebiliriz.
Yüzü yok. Aa Drogba. Aga güzel valla. Güzel koşmuş orada. Güzel pas. Güzel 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 güzel.
Nefes kesen bir mücadele izliyoruz değerli seyirciler. Skora tekrar denge geldi ve santra yapıldı bu arada.
Lan Drogba'ya. Ha?
Şimdi Khedira. Cristiano Ronaldo.
Ronaldo kim oğlum? Bizde Drogba.
Marcelo yaptı ortayı.
Bu tip pozisyonları daha iyi değerlendirmek lazım.
Güzel.
Zaman da iyice azaldı. Bir kez daha atak yapmaya gerek kalmayabilir.
Of! O geçseydi var ya.
Fabio Coentrao.
Ben Amrabat'a verecek diye şey yaptım, oraya verdi. Bak ayarlayamıyorum ya. PES 13'te ayarlamak zor pasın gideceği yere.
Şimdi Khedira.
En iyi pas ayarı 16'da yapılıyordu.
Atak devam ediyor. Sıfıra doğru iniyor. Kaleye baktı.
Drogba abi sen nasıl öyle bir şut atabiliyorsun?
Az biraz yüksek oldu vuruşu ve üstten kale arkası reklam panolarına gitti top.
Marcelo çıktı. Xabi al. Xabi al nasıl Marcelo'nun yerine giriyor ya? Yapay zeka ne yapıyor abi? Ne yaşıyor? Melo.
Felipe Melo.
Ah.
Oradan kaleye vurdu.
Selçuk.
Önemli bir şanstı ama kaçtı.
Bu sefer düzgün keselim şöyle.
Ceza sahasını ortaladı. Bir yumruk ve uzaklaştırdı topu.
Atak taze.
Felipe Melo. Şut!
Ah! Aga Casillas ya.
Kaleci başarılı. Gole müsaade etmiyor.
Şey olsa, Diego Lopez olsa yemişti.
Şimdi Felipe Melo. Atak el değiştirdi şimdi.
Tüh.
Tabii bu tip pas hatalarının faturası ağır olabilir.
Sürmeyip vermek lazımdı ya.
Riske girmediler ve uzaklaştırdılar topu. Schneider
Oğlum şu paslar geçse.
kaleye bakıyor. Hamit. Resmen duman etti savunmayı. Enfes hareketlerle geldi ama sonuç çıkmadı.
Ulan vuracağım bu sefer ya. Aha. Vurmak hataydı galiba.
Karşı atak hızlı gelişiyor. Savunma yerleşemedi.
Kademe yerleşti.
Vurmak hat.
Selçuk İnan. Schneider. Hamit. Bir asisti var mücadelede.
Yanlış yanlış.
Modric.
90 artı 2.
Havadan bir pas düşüncesi.
2-2 bitmez.
Tam ayağı enfes pas.
Yenilmeyelim bari ya.
Şut pozisyonu. Yokladı kaleyi. Top ağlarda gol!
Ulan hezimet Ronaldo
Son, son, son anda attı golü. Kimse beklemiyordu.
bitirecek değil mi?
Herkes maç böyle biter diye düşünüyordu ancak futbol böyle bir oyun işte.
Hop.
Çok şık bir gol attı.
Hop. Drogba.
İzlemeye doyulamayacak kadar güzel, estetik ve klasik bir gol oldu.
Drogba. Ya. Son şans.
Maçın son golü olabilir bu.
Olmayacak. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Higuain. Cristiano Ronaldo.
Bitirecek şimdi.
Düdük geldi ve maç bitti. Hakem son kez çaldı düdüğünü ve 90 dakikaya son noktayı koyuyor.
Rövanşını alacağız. Alacağız.
Maçın son saniyelerinde bomba etkisi yaratacak bir gol.
Aga 17 6 9 3.
Herkes maç bitti derken çıktı ve attı golü. Canlı yayınımızı noktalamadan önce özellikle Ali Kerim Öner hocamıza teşekkür ederiz.
Şans abi, şans. Her türlü üstünlük bizde şans. Bak.
Bir de unutmadan türkçespiker.com adresinde bizlere destek olan müthiş bir topluluk varmış.
Adamların en iyisi Benzema 6.5. Bizde Drogba 7, Sneijder 7.
Evet, hepsine çok ama çok teşekkür
Rövanşı sonra oynayacağız. Evet arkadaşlar, videoyu burada noktalayalım. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.